Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyiciler, tüm Kutsal Kitabın Panoraması adlı yeni program dizimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu programda yazar, yazılma zamanı, bölümler ve kitabın konusu hakkında her kitap için bir giriş yapıyoruz. Bir önceki bölümde Mısır'dan Çıkış kitabına bir giriş başlatmıştık. Kutsal Kitabın ikinci kitabı ve yazarının Musa olduğunu öğrendik. Yazılış zamanı M.Ö. 1440 ile 1410 arasındadır. Sina çölünde yazılmıştır ve ayrıca bu kitabın 3 bölüme ayrıldığını öğrendik. En bilinenleri Tanrı'nın halkının Mısır'daki varlığı, sonra Tanrı'nın halkının Kızıldeniz'deki varlığı, sonra Tanrı'nın halkının Kızıldeniz'i geçmesi ve Sina çölündeki yolculukları ile ilgili bölümlerdir. Ardından 1'den 14'e kadar bir bölüm, bölüm 15 bir bölüm, sonra 16'dan kitabın sonuna kadar başka bir bölüm. Tanrı'nın toplumunun göçü hakkında konuştuk. Mısır topraklarına gelen belalardan bahsettik. Bunların hepsi bir önceki bölümdeydi ve bugün toplantı çadırı hakkında daha ayrıntılı konuşacağız. Neden toplantı çadırı? Çünkü aslında buluşma çadırı. Tanrı'nın bu yeryüzündeki ilk inşasıdır. Aslında burası Tanrı'nın bu dünyadaki ilk konutu ya da Tanrı'nın bu dünyadaki ilk evi diyebiliriz. Tanrı'nın halkının Tanrı'ya ibadet edebilmesi için ona bir konut aracılığıyla ibadet etmeleri gerekir. Ve Tanrı'yı tanımak için onu bir kitap aracılığıyla tanımaları gerekir. Şu iki ifadeyi hatırlayın. Tanrı'nın konutu ve Tanrı'nın kitabı. Bu iki ifadenin kökleri Mısır'dan Çıkış kitabında mevcuttur. Tanrı kendisi için bir ev kurmayı amaçladı ve halkına bir kitap vermeyi amaçladı ve olan da buydu. Musa'ya toplantı çadırını nasıl kuracağını anlattığında kendisine bir ev inşa etti ve Musa'ya bu kitabı yazması ve halka vermesi için ilham verdiğinde kavmine bir kitap verdi. Tanrı'nın kitabı ve Tanrı'nın evi Mısır'dan Çıkış kitabı. Tanrı'nın evinden bahseder çünkü o ulusun kitabıdır. Yaratılış kitabında Tanrı'nın evi hakkında pek bir şey söylenmez. Yakup'un Yaratılış 28'de söylediği gibi Beytel'den bir kez bahsedilir. Kutsal kitap Mısır'dan çıkanlar hakkında şöyle der. Kurtardığın insanları sarsılmaz sevginle yönlendirdin. Gücünle onları kutsal yurduna götürdün. Tanrı'ya ibadet etmek için Mısır topraklarından kurtuluş yoluyla çıkan insanlar, yani kurtuluşun amacı ibadet etmek ve Tanrı ile bir ilişkiye girmektir. Ve Tanrı'nın Mesih'in çarmıhının amacı kurtarılmış insanları yeryüzünde Tanrı için bir ev oluşturmaları için getirmektedir. Çadırla Mesih'in kişiliği arasında ve çadırla bu dünyada kurulmuş olan Tanrı'nın evi arasında birçok benzerlik göreceğiz. Nedir onlar? Tanrı'nın kilisesi gerçeğin direği ve payandasıdır. Bu çadır insanlar vaat edilen topraklara gelmeden önce Tanrı'nın bu dünyadaki ilk binası ve Kral Süleyman zamanında adı Tanrı'nın evi veya Süleyman'ın tapınağı olan Tanrı'nın tapınağı kuruldu. Çadırla tapınak arasındaki mesafe ise yabancılaşma ile yerleşim arasındaki mesafedir. İnsanlar çölde yolculuk ederken, vaat edilen topraklara giderken Tanrı bir çadır aracılığıyla onların arasında yaşıyordu. Ancak vaat edilen topraklara yerleştiklerinde artık seyahat yoktu. Tanrı tapınak adlı bir ev aracılığıyla aralarına yerleşecekti. Bu ev ister çadır, ister tapınak olsun, çadıra odaklanacağım. Adı tanıklık çadırıdır. Çünkü o yerde çevrelerindeki tüm dünya uluslarının önünde Tanrı'nın bu yerde mevcut olduğuna, Tanrı'nın halkının ortasında olduğuna dair bir tanıklık yapıldı. Adı tanıklık çadırıdır. Çadır tam olarak nedir? Kimin çadırı? Aslında Tanrı'nın insanlarla buluştuğu çadırdır. Tanrı geldi ve insanların ortasında yaşadı. İsa Mesih hakkında söylenen sözün aynısı. Söz beden aldı ve aramızda yaşadı. Tanrı geldi ve çadırıyla aramızda kamp kurdu. Tanrı Mesih'te bedenin çadırında göründü ve Tanrı halkının ve kabilelerin çadırlarının ortasına geldi. Ve onların arasında tam orada toplantı çadırında merhamet koltuğundaydı. Adı tanıklık çadırı, adı çadır, adı toplantı çadırıdır. Rabbin halkıyla buluştuğu, ona ibadet ettikleri, onunla konuştukları, ona yaklaştıkları, ona sordukları her yerde Tanrı halkının kendisine yaklaşmasını ister. Bu toplantı çadırının sunumudur.
Mısır'dan Çıkış kitabının 25. bölümünden başlayarak Musa'ya toplantı çadırının tüm ayrıntılarını anlatan Tanrı'dır. Ona planı gösterdi. Peki toplantı çadırını tasarlayan mühendis kimdir? Aslında o Tanrı'dır. Tanrı tasarımı Musa'ya verdi ve plana göre çalışmasını istedi. Onu tasarlayan Tanrı'dır. Ben kilisemi bu kayanın üzerine kuracağım. Ölüler diyarının kapıları ona karşı direnemeyecek. Dış avlu, kutsal alan, ardından en kutsal yer olmak üzere 3 bölüme ayrılan bu toplantı çadırının ölçüleri, aksesuarları, inşa edildiği malzemeler var. Aradan sonra toplantı çadırının ölçüleri, toplantı çadırının yapıldığı malzemeler, toplantı çadırının içindeki aksesuar ve mutfak eşyaları hakkında daha fazla bilgi edinmek için geri döneceğiz. Aradan sonra görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, tüm Kutsal Kitabın Panoraması programına tekrar hoş geldiniz. Aradan önce söylediğimiz gibi toplantı çadırı veya tanıklık çadırı veya çadır. Rabbin Musa'ya kendisine bir konut yapmasını emrettiği Tanrı'nın yeryüzündeki ilk binasıdır. Rab Musa'ya kendisi için bir tapınak yapmasını emretti. Burası Rabbin merhamet koltuğunda halkın ortasında oturacağı yer veya bir ihtişam bulutu olarak halkın ortasında oturacağı şekinahtır. Ancak bu yer hakkında, ölçüleri ve boyutları hakkında genel bir fikir sahibi olmak istiyoruz. Çadırın şeklini dışarıdan ve içeriden bize anlatan bir tasarımımız var. Çizim bana çadırın dikdörtgen olduğunu söylüyor. Bu da buradan 100 arşın uzunluğa sahip olduğu anlamına geliyor ve arkadaki genişlik 50 arşın ve öndeki 50 arşın. Çünkü dikdörtgen. Ama ön tarafta girdiğinizde doğuya sırtınızı dönmeniz gerekiyor. Çünkü kapı doğuda. İçeri girdiğinizde sırtınız doğuya dönüktür. Çünkü doğu her zaman putperestlikten ve kötülükten bahseder. Yani doğudan batıya doğru girmek için bu şekilde giriyoruz. Bu tam olarak toplantı çadırının tasarımıydı. Toplantı çadırı dediğimiz gibi 100 arşına 50 arşındır. Dış avlu 60 sütundan oluşuyor. 20 sütunu var ve burada 20 sütunu var. Ve burada 10 sütunu var. Ve burada 10 sütunu var. Ama cephede 3 artı 4 artı 3, yani sağda 3 var, solda 3 ve 4 kapıyı taşıyanlar. Kapının genişliği 20 arşındır. Bu sütunlar çürümeyen akasya ağacından yapılmıştır. Ama aynı zamanda üzerine ince sicimli keten askıları da asıldı.
Toplantı çadırının içinde, dış avluda veya içeride, çerçevelerde veya bronz sunakta kullanılan tüm ahşaplar hepsi akasya ağacından yapılmıştır. 60 sütunumuz olduğunu söyledik. 20 ve 20, 10 ve 10 ve askılar inci sicimli ketendendi. İçeri girdiğimizde doğrudan dış avluyu görüyoruz. Sonra kutsal yeri, sonra en kutsal yeri görüyoruz. Bu genel görünümdür. Önce dış avlu, ikinci olarak kutsal yer ve üçüncü olarak en kutsal yer var. Dış avluda kurbanı sunacak olan kişi var. Kutsal yere sadece kahinler girer. En kutsal yere yılda bir kez kefaret gününde baş kahin girer ve ellerinde günah sunusunun kanı bulunur ve buhur değerinde buhurla sarılır ve örtülür. Şimdi çadırı yukarıdan birlikte görelim. Ayrıca dış avluyu ve içindeki kapıları, kutsal yeri ve en kutsal yeri de görelim. Ama burada zafer bulutu gelip bu kısımdaki sandığın merhamet koltuğuna yerleştikten sonra çadırın görünümü budur. Doğrudan sandığın bulunduğu en kutsal yer olan kısım. En kutsal yerin içinde sadece sandık ve merhamet koltuğu vardır. Ve İsrailoğullarının çadırlarının bu çadırın etrafında ve Rabbin çadırının görünümü onların ortasındadır. Ve bulut sütunu veya şekinah veya zafer bulutu bu çadıra yerleşir. Gelin buluşma çadırının içinde bulunan detaylardan bazılarını birlikte görelim. Sandıkla başlayacağım ve 25. bölümdeki kutsal yazılar ilk olan sandıkla başlıyor. Sandık nerede bulunur? Dış avlumuz var, kutsal yerimiz var ve en kutsal yerimiz var. Sandık en kutsal yerin içindedir. Bu sandık akasya ağacından yapılmış ve altınla kaplanmıştır. Bize altının akasya ağacıyla birleşmesinin iki doğası olan Mesih'in kişiliğinden bahsettiğini söylemek istiyor. İlahi doğa ve insan doğası. Mesih bize geldiğinde sözün beden aldığını ve aramızda yaşadığını söylemek istiyor. Bu sandık ve aslında gördüğünüz gibi sandığın ölçüleri uzunluğu 2 arşın, genişliği 1,5 arşın ve yüksekliği 1,5 arşın. Saf altınla kaplanmış ve akasya ağacından yapılmıştır. Bu sandığın altından saf altından yapılmış bir merhamet koltuğu var. Bunun üzerine onu gölgede bırakan iki keruv yapıldı. Keruvlar Tanrı'nın bir tür yargı melekleridir. Serafim ve melekler var. Bu iki melek yargı melekleridir. Yüzleri merhamet koltuğuna dönüktür ve kanatlarını açarlar. Böylece merhamet koltuğuna kan serpildiğinde kefaret gününde Tanrı insanlar için kefaret eder. Sandığın içine konan 3 şey olduğunu fark edeceğiz. İçinde yasanın 2 tableti ve manna ve Harun'un tomurcuklanan asasını tutan altın vazo vardı. Bu buhur sunağının bir görünümüdür. En kutsal yerden çıktığımızda perdeden hemen sonra perdenin önünde buhur sunağını bulacağız. Gördüğünüz gibi bir taç veya bir pervaz. Uzunluğu bir arşın, genişliği bir arşın ve yüksekliği 2 arşındır. Toplantı çadırının kaplarını taşıyan Levililer tarafından taşındığı 4 halkası ve 2 direği vardır. Bu kutsal yerde var olan bir sonraki kap olan altın kandilliktir ve altın kandillik saf altından yapılmış, dövülmüş işçilikten yapılmıştır. Döküm değil, dövülmüş bir işti. Sağda ve solda 6 dalı var ve orta gövde ve 7 kandil var. Gördüğünüz gibi çiçekleri var. Dövülmüş bir işti ve Mesih'ten dünyanın ışığı olarak bahsediyor. Şimdiki ekmeğin masası da saf altınla kaplanmış akasya ağacından yapılmıştır. Bir el genişliği veya bir pervazı vardı ve uzunluğu 2 arşın, genişliği 1 arşın ve yüksekliği 1,5 arşındı. Üzerine her cumartesi 12 somun yerleştirildi. İsrail kabilelerini Tanrı'nın gözleri önündeymiş gibi temsil eden 12 adet somun. Adı gösteri ekmeği veya varlığın ekmeğidir. Çünkü masa kandilliğe dönüktür. Bu nedenle kandillik ışığını somunların üzerine tutar. Sanki somunlar sürekli olarak Tanrı'nın inceleyici ve koruyucu gözünün ışığının önündeymiş gibi. Bu varlığın ekmeğinin masasıdır. Kutsal yerin dışına çıktığımızda girişin önünde doğrudan bronz leğeni bulacağız. Aslında bronz leğenin ölçüleri yoktur. Bronzdan yapılmıştır. Çünkü kahinler kutsal yere girdiklerinde önce bunun içinde yıkanırlardı ve sınırsız olan Tanrı'nın arındırıcı sözünden bahseder. Ama bende bronz sunak var. Toplantı çadırına girenin toplantı çadırının kapısında gördüğü ilk kaptır. Bu sunak bronzdan yapılmıştır. Bronzla kaplanmış akasya ağacından yapılmıştır. Uzunluğu 5, genişliği 5, yüksekliği 3'tür. 5 arşın, 5 arşın ve 3 arşın yüksekliğinde ama bir ağ var. Burada açık. Ağ sunak yüksekliğinin ortasındadır. Yani ağın üzerinde 1,5 arşın ve altında sandığın yüksekliğine eşit olacak şekilde 1,5 arşın vardır. Çünkü burada günah kurbanı sunulur ve kanı sandık üzerine serpilmek üzere alınır. Bu sunak bize Mesih'in çarmıhını ve daha sonra kefaret etmek için merhamet koltuğuna serpilecek olan kefaretini Mesih'in işini ve Mesih'in kişiliğini anlatır. Bu, yakmalık sununun sunağı veya dış avluda var olduğu şekliyle bronzdur. Bu tüm adaklar hazırlandıktan ve zafer bulutu merhamet koltuğuna, zafer bulutuna veya Şekinah'ın bulutuna yerleştikten sonra gördüğünüz gibi çadırın şeklidir. Gelin şimdi hep birlikte bir film izleyelim. Birlikte gireceğimiz bir yolculuk. Çadırın detaylarını, çadırın şeklini, çadırın boyutlarını, çadırın kaplarını her yerde görmek için toplantı çadırının içinde adım adım birlikte yürüyeceğiz. Dışarıdan buluşma çadırının şekli budur. Doğudan batıya doğru gidiyoruz. Batıya doğru gidiyoruz. Bronz sunağı, üzerinde ateşin her zaman yandığı bronz sunağı doğrudan göreceğiz. Üzerinde adaklar var. Bronz sunağın hemen yanında gördüğünüz gibi bronz leğenimiz var. Kutsal yere giden kahinler hizmet etmek için orada yıkanırlar. Ve Tanrı'nın arındırıcı sözünden bahsediyor. Dış avludan çıktıktan sonra hemen kutsal mekana girdik. Avlunun 20 arşın büyüklüğünde bir kapısı vardır. Bronz sunağa, sonra leğene, sonra kutsal yere girdik. Kutsal yerin kapısı var. Perdeler var ve içlerine işlenmiş gördüğünüz gibi keruvlar var ve farklı renkleri var. Direkt gireceğiz. Bu ikinci veya bir sonraki alandır. Buna kutsal yer denir. Varlığın ekmeğinin masasını bulacağız ve üzerinde 12 somun ve üzerinde bayraklar, mutfak eşyaları var ve keşfedeceğiz. Bunlar bahsettiğimiz çerçeveler. Çadırın çerçeveleri. 48 çerçevemiz var. 20'si sağda, 20'si solda ve arkada 6 tane var. Biri sağda ve biri solda. Çadırın parmaklıkları. Akasya ağacından çerçeveler altınla kaplanmıştır. Ve bu dediğimiz gibi varlığın ekmeğinin masasıdır. Varlığın ekmeği masasına baktığımızda burayı aydınlatan altın kandili bulacağız. Altın kandillik dövülmüş altından yapılmıştır. 6 dalı ve sapı vardır. Bu yüzden 7 lamba yapar. Zeytinyağı ile yakılır. Doğrudan perdenin önündedir. Gördüğümüz şey üzerinde meleklerin olduğu perdedir. Önümüzde altın sunak var. Üzerinde buhur sunulan, buhur sunağı olarak adlandırılan altın sunak ve buhur, başkâhinlerin büyük kefaret gününe girebilmeleri için ondan alınırdı. Bu sunak, buhur sunağı 1x1 yüksekliği 2 arşındır.
1 çarpı 1 arşın anlamına gelmektedir ve yüksekliği tam olarak 2 arşındır. Ve şimdi bu noktada perdeyi terk ediyoruz ve en kutsal yere giriyoruz. Burası toplantı çadırının içindeki en önemli yer. En kutsal yerde sandığı bulacağız ve merhamet koltuğu ve Rabbin görkemi merhamet koltuğuna yerleşecek. Sandığın önünde 3 şey var. Yasa tabletleri ve tomurcuklanan Harun'un asası ve mannayı tutan vazo. Rabbin Musa'dan onları sandığın içine koymasını istediği 3 şey var. Sandık, saf altınla kaplanmış akasya ağacı olan Mesih'in kişiliğinden bahseder. Bu sandık, Tanrı'nın yasası olan Tanrı sözünü içeriyordu. Az önce dışarı çıktık. En kutsal yerin dışında burası bir kez daha buhur sunağı ve gördüğünüz gibi çerçeveler altınla kaplı. Varlığın ekmeği masası ve üzerindeki 12 somun. Altınla kaplı çerçeveler, masa ve üzerindeki mutfak eşyaları. Ta ki buradan ayrılıp tekrar geri dönene kadar. Masa aynen şuna benziyor. İsrail'in 12 kabilesini temsil eden 12 somun. Bu masanın kapları, somunlar her cumartesi çıkarılır ve yerine başka somunlar yapılırdı. Bu girdiğimiz kapının ya da girdiğimiz perdelerin görünümüdür. Burası doğrudan kutsal yere giden dış avludur. En kutsal yerde ve kutsal yerin içindeki turumuzu bitirdikten sonra dış avluya geçmek için bu perdeden geçeceğiz. Dış avlu bir kez daha leğeni bulacağız ve bronz sunak veya yakmalık sunu sunağı üzerinde ateş sürekli yanıyor. Ve işte asmalar. Çadırın askıları veya akasya ağacının sütunlarına asılan dış avlunun asmaları. Toplantı çadırı ile ilgili bu sunumu yaptıktan sonra bu sadece bir sunum mu diye soracağım. Ölçüleri olan ve içinde kaplar olan bir çadırdan bahsediyorum. Bunun neresinde İsa Mesih'i bulacağız? Bana sorardınız, Mesih'i toplantı çadırında da bulabilir miyiz? Gerçek şu ki Mesih her şeyde mevcuttur. Eski Ahit'in tüm kitaplarında bulunur. Onu peygamberliklerde, sembollerde, gölgelerde, her yerde bulabiliriz. Çadır toplantısını veya Mısır'dan Çıkış kitabını anlamak için İbranilere mektubu okumalıyız. İbraniler mektubu bize her şeyi açıklıyor. Birlikte gördüğümüz ve başkahinin girdiği en kutsal yere girdiğimiz gibi Mesih kendi kanı aracılığıyla girdi ve böylece sonsuz bir kurtuluşu güvence altına aldı. Mısır'dan Çıkış kitabında İsa Mesih'in bir sembolü vardır. Musa'yı öldürmeye çalıştılar. Kardeşleri onu reddetti. Yahudi olmayan bir kadınla evlendi. Ama geri döndü ve halkını kurtardı. O antlaşmanın arabulucusudur. Mesih kendi yurduna geldi ama kendi halkı onu kabul etmedi.
Onu reddettiler. Bu yüzden tanrısız olan bizlere, günahkar Yahudi olmayanlara bağlandı. Ama aynı zamanda Tanrı ile insanlar arasında bir ara bulucudur. Yanan çalı ancak tükenmedi. Aynı zamanda Tanrı'nın adalet ateşinin çarmıhta yandığı Mesih'in kişiliğinin bir resmidir. Ama Tanrı olduğu için bu ateşi yendi ve günahın kefaretini ödedi. Kölelik ateşi Tanrı'nın halkını yakmadı. Ama ne kadar çok ezilirlerse o kadar çoğaldılar. Ama aynı zamanda Tanrı ile insanlar arasında bir ara bulucudur. Manna, Tanrı'nın yiyeceği ve meleklerin yiyeceği olduğu için o cennetten geldi. Bu manna Mesih'in gelişinden bahsediyor. Yuhanna 6'da Mesih Yahudilere şunları söyledi. Atalarınız çölde man yediler ve öldüler. Kim benden beslenirse o da benim sayemde yaşayacak. O 17. bölümde insanlar susadığında ve homurdandıklarında vurulan kayadır. Rab Musa'ya kayaya vurmasını söyledi. Kayaya vurdu ve içinden su çıktı. Pavlus 1. Korintliler bölüm 10'da bize halkın içtiği vurulmuş kayanın Mesih olduğunu söyler. Kaya, kutsal ruhun gelip bizi ferahlatabilmesi için ilahi adaletin kılıcıyla çarmıha vurulan Mesih'i sembolize eder. O 25, 26 ve 27. bölümlerdeki çadırdır. O çadırdır. Tanrı çadıra yerleşmişti. Çünkü o çadırdır ve aslında Mesih doğduğunda kutsal yazılar onun hakkında şöyle der. Söz aldı ve aramızda yaşadı. Tanrı aramıza geldi. Tanrı aramıza girdi ve biz onu görebildik. Nasıl? Mesih'i gören Tanrı'yı görmüştür. Ama Tanrı bir çadırda yaşıyordu ve Tanrı Mesih'in insanlığında mevcuttu. Ve çadır ya da daha sonra tapınak gibi insanın Tanrı'nın huzuruna girebilmesi için perdenin yırtılması gerekiyordu. Mesih'in bedeni çarmıhta parçalandı ya da Mesih çarmıhta öldü. Tanrı'nın huzuruna girmemiz için bir yol açmak için. O şöyle diyen İbrani köledir. Ben efendimi, karımla çocuklarımı seviyorum. Özgür olmak istemiyorum dedi. Filipililer 2 bize Mesih hakkında ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı der. Mesih'i nerede bulabiliriz? Size soracağım. İsa Mesih'i nerede bulamıyoruz? Mesih kutsal kitabın her sayfasındadır. Çünkü benim hakkımda yazılmıştır dedi. Biraz ara verelim ve bu bölümü bitirmeden önce birlikte devam etmek için geri dönelim.
Sevgili izleyiciler, tüm Kutsal Kitabın panoramasına devam ediyoruz. Aradan önce toplantı çadırının içindeki yolculuğumuzu inceledikten sonra bu çadırın Tanrı'nın halkının ortasındaki konutundan bahsettiğini ve dış avluda bronz sunağın, Mesih'in çarmıhından bahseden yakmalık sunu sunağının olduğunu anladık. Sonra sözde yıkama ve arınmadaki çalışmalardan bahseden leğen ve kahinler üzerinde 12 somun bulunan varlığın ekmek masasının bulunduğu kutsal yere girdiler. Oymaklar her zaman Tanrı'nın gözünün önündeydi ve Mesih halkının gıdasıdır ve Tanrı da halkından memnundur. Ama aynı zamanda altın kandillik de dünyanın ışığı olan Mesih'ten bahseder ve sonra Mesih'in mükemmelliklerinden ve Mesih'in savunuculuğundan ve inananların ibadetinden bahseden buhur sunağı, kokulu buhurlarımızı ve kokulu kurbanlarımızı Mesih'in adının mükemmelliklerinde sunuyoruz. Sonra sandık ve merhametin tahtının bulunduğu en kutsal yerin içinde. Sandık akasya ağacından yapılmıştır ve Mesih'in tanrısallığından ve Mesih'in insanlığından bahseden saf altınla kaplanmıştır. İçinde manna vazosu ve tomurcuklanan Harun'un asası ve yasa tabletleri var. Yasayı yücelten ve yasayı koruyan Mesih, alçak gönüllülük düşüncesine sahip olan Mesih, manna, dirilmiş Mesih, Harun'un tomurcuklanan asasıdır ve Mesih'in çarmıhtaki işi merhamet tahtıdır. Yani sandık Mesih'in kişiliğini sembolize ediyor. Havari Pavlus'un İbranilere mektup bölüm 9'da söylediği şey buydu. Şöyle diyor, ilk antlaşmanın tapınma kuralları ve dünyasal tapınağı vardı. Bir çadır kurulmuştu. Kutsal yer denen birinci bölmede kandillik, masa ve adak ekmekleri bulunurdu. İkinci perdenin arkasında en kutsal yer denen bir bölme vardı. Altın buhur sunağıyla her yanı altınla kaplanmış antlaşma sandığı buradaydı. Sandığın içinde altından yapılmış man testisi, Harun'un filizlenmiş değneği ve antlaşma levhaları vardı. Sandığın üstünde bağışlanma kapağını gölgeleyen yüce keruvlar dururdu. Ama şimdi bunların ayrıntılarına giremeyiz. Çadırda eski ahitte olan buydu. Her şey böyle düzenlendikten sonra kahinler her zaman çadırın ilk bölmesine girer. Tapınma görevlerini yerine getirirler. Ama iç bölmeye yılda bir kez yalnız başkâhin girebilir. Üstelik kendisi için ve halkın bilmeden işlediği suçlar için sunacağı kurban kanı olmaksızın giremez. Kutsal ruh bununla çadırın ilk bölmesi durdukça kutsal yere giden yolun henüz açıkça gösterilmediğini belirtiyor. Bütün bunlar eski ahitte. Çünkü ilk bölüm hala ayakta. Bu birinci ve ikinci bölümü ayıran bir perde olduğu anlamına gelir. Bu şimdiki çağ için bir örnektir.
Ama Mesih gelecek iyi şeylerin baş kahini olarak ortaya çıktı. İnsan eliyle yapılmamış, yani bu yaratılıştan olmayan daha büyük, daha yetkin çadırdan geçti. Tekelerle danaların kanıyla değil, sonsuz kurtuluşu sağlayarak kendi kanıyla kutsal yere ilk ve son kez girdi. Havari Pavlus'un toplanma çadırı, eski ahit toplanma çadırı hakkında söylediği şey budur ve kendi kanıyla kutsal yerlere giren ve böylece sonsuz bir kurtuluşu güvence altına alan Mesih'in kişiliği hakkında söylediği şey budur. Sevgili izleyiciler, umarım Mesih'in günah sunusu ve yakmalık sunu olarak kefaret işinden yararlanmışsınızdır. Çünkü Mesih kendini kusursuz bir şekilde Tanrı'ya sunmuştur. Umarım Mesih'in kanıyla yıkanmışsınızdır. Böylece hizmet etmek için kutsal yerlere girme hakkına sahip kahinlerden biri olursunuz ve perde ikiye ayrıldıktan sonra Tanrı'nın huzurunda kalırsınız. Levililer kitabını tanıtırken yeni bir bölümde tekrar buluşacağız. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.